Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Kova ve yükselen Kova burcumuz için Şubat ayının ilk on beş gününü niyete aldım, kapattım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Sizleri bekletmeden başlayalım. Dileklerinizi tuttunuz eminim. Haydi gelin kaldıralım. Evet, niyetiniz, isteğiniz. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi beklediğin bir insan, artık beklediğin insanla kavuşma vakti gibi çıkmış. Görebiliyor musunuz? Yollar birbirine çıkmış. Bu sevdiğiniz uzakta olan bir yakınınız da olabilir. Bir yerlerden gelecek de olabilir. Çocuklarınızın e, belki eğitimlerini tamamlaması ya da bir görevini tamamlaması. Çocuk da olabilir, eşiniz de olabilir. Sevdiğiniz bir yakınınız da olabilir ilişkisel anlamda. Onunla artık buluşma zamanı gelmiş gibi. İki kişi böyle karşılıklı olarak muhabbet halinde olarak çıkmış. Ve arkalarından sürükleyip getirdikleri şeyler yaşadıkları şeylere dair bir şeyler gibi. Yani bunlar konuşulacak gibi. Siz de bir şeyler biriktirmişsiniz yaşadıklarınızla alakalı. Karşı tarafta biriktirmiş. Bunlar oturulup konuşuluyor gibi. Çok güzel bir muhabbet ortamı doğmuş. Şimdi bazı zor süreçlerden geçiyor olabilirsin. Şurada bir sistemi kurtarmaya çalışıyorsun. Bir olayını kurtarmaya çalışıyorsun. Bir şeyleri atlatmaya çalışıyor da olabilirsin. Bakın şuradaki bir düzeni kurtarmaya çalışıyorsun. Sanki onlar biraz bozulmaya başlamış olan bir şeyler gibi. Özellikle yatırımlarınız olabilir veya işte ilişkisel anlamda bir şeyler olabilir, sağlığınız anlamda. Toparlamaya çalıştığınız bir düzeni artık Şubat ayının altı, altısı olabilir sevgili dostlarım. Veya işte altı, evet altısı olabilir. Bu süreç içerisinde ne yapacaksın? Olaylarını toparlayacaksın. Hız kazanan işlerin var. Ve şöyle arkaya baktığım zaman özellikle senin için havada kalan her neyse, havada kalan, askıda kalan, belki size söz verildi, tam anlamıyla destek verilmedi ya da işte bir yerlerden haber bekliyorsun. Bir kayanın başında çok güçlü bir hayvan çıkmış. Bir kartal görüntüsünde de çıkmış. Ağzında getirdiği bir şey var. Ama bunun önünde yedi rakamı var. yedi rakamı sizler için değişimi vurgulayan bir rakam. Yani bu haberle ya da işte bu beklediğin her neyse, bu geldikten sonra bir şeylerin değiştiğine inanacaksın ya da gerçek manada bir şeyler değişecek artık. Eskisi gibi olmayacak ve sen de eskisi gibi olmadığı için mutlu olacaksın. Belki sağlıksal bir süreçte olabilir. Şuradan eğilmiş, Görebiliyor musunuz? Şuradaki bir suda balık avlamaya çalışan bir insan çıkmış. <clears throat> Şimdi kendi ayaklarınız üzerinde e, durmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yalnızca kendi ürettiğiniz değerler olabilir. Bunlara bel bağlayarak bu dönemi atlatacak olabilirsiniz. Maddi hani konularda alma verme dengesi kurulmuş gibi aslında burada. Ve burada bir kısmet almak var. <clears throat> Özellikle derinleştiğin bir konuda sevgili dostum kısmet almam var. Zaten şurada bakın tek bir insan var. Bu senin yalnızlığını simgeliyor aslında. Bazı konularda kendinize yetebildiğinizi simgeliyor. Burada dua ve inancına yönelmen var. Ve çocukların için dua ediyorsan, özellikle işte ilişkisel anlamda ilişkileri bozulmuştur, evlilikleri bozulmuştur. Bakın şurada iki kişinin el ele tutuşması var, görebiliyor musunuz? Biri bayan, biri erkek. Ve bu da senin yaptığın duaların sanki tekrardan kavuşmuşlar gibi. Ya da işte sevgilinizden bir haber bekliyorsunuzdur, o haber gelecek olabilir. Görebiliyor musunuz? Çok güzel el ele tutuşmaları, mutlu olmalarını sembolize ediyor. Ya da işte kötü giden bir ilişkinin tekrardan canlanması haline, canlanmasını temsil ediyor diyeyim. Çok güzel, çok hoş geldi. Evet, böyle bir durumda olabilirsiniz. Genel itibariyle böyle bir erkekten alacağın R, P, C ve A harfi olan, isminde soy isminde böyle bir harfi olan bir insandan da özellikle erkek olabilir, bir telefonun var. Şurada bir telefon sana geliyor. Haydi bakalım şöyle alt tabağımıza süzdürelim. Niyetler, istekler tutulsun. <clears throat> Şöyle süzdürelim. Tabii birçok niyetin olabilir ama birine odaklanmış olabilirsin. O da o kadar güzel akıp geldik. Niyetini tamamlayacaksın inşallah. Niyetine yakın bir şey de gelecek olabilir. Onunla da mutlu olacak olabilirsin. Evet, akış hızı güzel olduğu için böyle motive anlamında, sağlık anlamında kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir zaman sizi bekliyor gibi. Şimdi şöyle iç ortamına bakıyorum. Sevgili dostlarım, şimdi bir çift kiraz gelmiş gibi. Zamanından önce bir hayrın gelmesi olarak yorumlayacağım. Yani belki zor bir durumda olabilirsin ya da işte bir şeyleri e, sonrasına bırakmış olabilirsin ama bu sizinle bağdaşık bir durum değil gibi sanki. Yani tam sıkıntıdayken, zordayken belki yaptığın bir e, hayrın faydasını görecek olabilirsin. Belki hayır duası alıyorsundur annenden, babandan veya işte siz birinden alıyor olabilirsiniz. Bilemeyeceğim siz anne babaysanız. Ne oluyor burada? Bir hayır göreceksin, bir hayra erişeceksin ve dışarıdaki bir sıkıntını yok edecek gibi çıkmışsın. Çok güzel gelmiş. Ve biri sizin elinizi öpüyor.
Burada el öptürmek yüksek bir mevkiye gelmeyi anlatıyor ya da bunun için uğraşacak olabilirsiniz. Daha çok kariyer odaklı düşünecek olabilirsiniz. Bunlarla uğraşmak var. Belki çocuklarınızın kariyeri, kazançları için uğraşıyor olabilirsiniz. Ve çok güzel bir şekilde burada büyüme, büyüme hızınız gelişmiş şekilde. Yani neyde bir büyüme, neyde bir artma, bir bolluk istiyorsan o konuda artış olacak gibi. Maddi konularınız olabilir. Manevi konularınıza yönelmiş olabilirsiniz. Evet, artış var. Biraz da saygınlığınızın artacağı bir zaman, konuşulacağınız bir ay gibi olacak sanki. Özellikle ilk on beş günü böyle bir durum söz konusu olabilir. Eril dişil kartıyla başladım. Haydi şuradaki kartımı çektim. Evet, şöyle karıştıralım. Rumi Tarot çekiyorum. Klasik tarotumuzu da çekelim. Evet. Şimdi yaptığınız hatalara, mantıken yaptığınız hatalar olabilir. Başka türlü yaptığınız hatalar olabilir. Onlara tekrar dönmemeyi diliyorsun ve dönmeyeceksin. Belki hani sana gelecek olan fırsatlar olabilir. Önünde açılacak kapılar olabilir. Kapı şeklinde bir görüntü çıkmış. Şimdi sevgili dostlar, yani bir eşik atlamak gibi de düşünebilirsiniz ama gideceğiniz yollarda, alacağınız kararlarda eskiye yönelik düşünmüyorsun. Şimdi irade zayıflığınız söz konusu olabilir. Bazı konuları böyle e, nasıl söyleyelim, tam anlamıyla e, içine giremiyor olabilirsin olayın. Ya da işte bazen tamam derken sonradan hayır diyor olabilirsin ama o irade zayıflığı geçiyor gibi. Şimdi gücünüzü daha değişik yerlerde kullanacak olabilirsiniz. Tabii başta şöyle bir üzgünlük ve mutsuzluk halim var. Daha kötüsünün olmayacağını düşünmek var. Kötü bir zamandan geçiyor olabilirsin. Ama kendi kararlarınızla hayatınızı yönlendireceksiniz. Çok güçlü hislerin var. Bu hisler, bu sezgiler seni doğru yola getirecek gibi. Hep çekişmeli ortamlar çıkmış. Görebiliyor musunuz? Rekabet ortamları.
Hem iç dünyanızda hem sosyal çevrenizde böyle bir e, durumunuz, böyle bir çekişme, çekişmeli bir ortam, böyle rakiplerinizin olduğu ortamlar var. Kendi değerlerinizi korumak için ayakta duruyorsunuz, durmak zorundasınız. Ve ev hanesi mutlu olarak çıkmış. Bir şeye sevinecek ev hanesi, ev halkı. İşte çocuklarınız uzaktan gelecek olabilir, eşiniz uzaktan gelecek olabilir. Böyle bir bolluk bereket içerisinde gelecek olabilir. Ya da o kişinin haneye gelmesiyle ya da senin o kişiyle görüşmenle birlikte böyle çok güzel bir akış hızlanmış. Özellikle maddi anlamda bir şeyler, fırsatlar e, <clears throat> gelecek gibi. Şimdi onun ardında şurada da aynı kupaların dizilmiş olması bir şeylerin kutlanması anlamına geliyor. Çok hoş geldi. Sıkıntılı durumlarınızdan çıkacak olabilirsiniz. Yani üzerini kapatmak değil, tam anlamıyla kurtulmak var burada. <clears throat> Şimdi sevgili dostlar, minare geldi. Bu minareden at gibi yüzlerce binlerce insan düştü. Böyle kötü bir kader, kötü bir şans var. <clears throat> Bazen bunun içine düştüğünü hissediyor olabilirsin. Yani şanssızlığına üzülüyor olabilirsin. Ama kadersel anlamda bir değişim içerisine girecek gibi çıkmışsınız. Evet, bir şeylerin <clears throat> planlanması var. O planlanma doğrultusunda, kararlarınız doğrultusunda hedeflerinize daha hızlı şekilde ulaş-, ulaşacak gibisiniz. Denge kartım geldi. Denge ve ılımlı olma zamanı, işbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle. Birazcık hani çevrenizdeki kişilerle ya da işte ev hanenizdeki kişilerle çatışmak yerine biraz daha ılımlı olma zamanı, dengeli olma zamanı, işbirliği yapma zamanı demiş kartım. Bu şekilde uyumu bulacağınızı söylemiş. Bir müddetliğine böyle davranmak zorunda gibi çıkmışsın. Çünkü bir işin için zamana ihtiyacın var. <clears throat> O zaman gelene kadar ne yapacaksın? Hem elindekilerle idare etmeyi bileceksin. Hem de sevgili dostum o kişilere karşı hani belki susmak istemiyorsun, artık konuşmak istiyorsun, hakkını savunmak istiyorsun ama bir müddet daha beklemen lazım. Eril dişil kartı, kimse senin gibi olmayacak, bundan o kadar eminim ki. Evet, bu kişi sizde değişik duygular hissetmiş, değişik şeyler yaşanmış, güzel e, anılar biriktirmiş olabilirsiniz ama sonrasında şöyle bir mutsuzluğa bürünme hali var. İki taraf için de bu geçerli. Çünkü bir çatışma ortamı doğmuş. Bu kişiyle çok güzel bir ilişkide devam ederken sonrasında bu kişiyle bir çatışma içerisine girilmiş gibi. Belki hani sevgiden nefrete dönüşen bir olay gibi düşünebilirsiniz. Ama bu kişiye karşı halen almak istediğin bir başarı var.
Bir şeylerin yıkımı, zarara uğraması var. İlişkiniz adına zedelenen bir zaman var ama bu kişiye karşı bu kupaların kaldırılması başarı anlamını taşıyor. Artık hangi yönde gönlünden geçen bir niyetin varsa bu kişiyle alakalı sanki ilk on beş gün sana bunu yakınlaştıracak gibi. Ondan sonra zaten dengeye geleceksin sevgili dostum. Evet, sizler için açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.